Değerli konuklar, gençlerimizi öncelikle size tanıtmak istiyorum. Ama gençlerimize mikrofonu uzatmışken ben sabahın bu ilk dakikalarında Peygamber Efendimizin gün içinde okuduğu bütün duaları bize okumalarını da rica ediyorum. Bu duaları izleyicilerimizle lütfen paylaşın. Oldu mu? Hemen isminizi söyleyin ve duanızı okuyun. Buyurun, mikrofon elden ele dolaşabilir.
Tabii. İsmim Muhammed. Peygamber Efendimizin vasıtaya binerken okunacak dua ve eve girerken okunacak duayı okuyacağım sırasıyla.
Hı hı.
Önce besmele okunur, üç tekbir getirilir. Sonra okunuşa önce Arapça. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muğrinîne ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Anlamı, bunu bizim hizmetimize veren Allah'ın şanı yine yücedir. Onun ihsanı olmasaydı biz buna güç yetiremezdik. Muhakkak ki biz Rabbimize döneceğiz. Sonra eve girerken de okunacak dua. Okunuşu: Allahümme inni es'eluke hayral mevleci ve hayral mihraci Bismillahi velecna ve bismillahi haracna ve Allahi Rabbina tevekkelna. Anlamı: Allah'ım her giriş ve çıkışımda senden hayır diliyorum. Allah'ın adıyla evin, evimize girer, Allah'ın adıyla çıkarız ve Rabbimize dayanıp güveniriz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Adım Muhammed. Şirkten korunmak için okunacak dua sabah akşam. Allahümme inni e'uzu bike min en uşrike bike şey'en ve ene a'lemu ve estağfiruke lima la a'lemu inneke ente allamul guyub. Allah'ım, şüphesiz ben bilerek herhangi bir şeyi şirk koşmak, yani eş ve ortak tanımaktan sana sığınırım. Bilmeyerek işlemiş olduğum şirk ve hatalarımın senden bağışlanmasını dilerim. Şüphesiz ki bütün gayıpları, yani gizli şeyleri ancak sen bilirsin.
İsmim Ali Ekber. Allah Resulü'nün her akşam okuduğu duayı okuyacağım. Allahümme bike emseyna ve bike asbahna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileykel masir. Allah'ım senin yardımınla akşama girdik. Senin yardımınla sabaha kavuştuk. Senin yardımınla diriliyor ve senin kudretinle ölüyoruz. Ve dönüş yalnız sanadır.
Adım Muharrem. Ee, Bismil e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın camiden çıkartırken okunacak duayı ben söyleyeceğim. Bismillahi ve salatu ve selamu ala Rasulillahi. Allahümme inni es'eluke min fadlik. Allahümme asimmi mineşşeytanirracim. Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım senden fazl-ı ihsanını diliyorum. Allah'ım beni rahmetinden uzaklaştırılmış şeytanın şerrinden koru.
İsmim Kadir Yüksel. Ee, Ben de Peygamberimizin camiye girerken okuyacağı duayı e, okumak istiyorum. E, tabi camiye sağ ayakla girilir. E, Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi. Allahümme gfir li zunubi ve ftah li ebvabe rahmetik. Manası: Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Adım Halit. Ee, gece uykudan önce okunacak duayı okuyacağım inşallah. Bismike Allahümme emutu ve ahya. Anlamı, senin adını anarak ölür ve dileririm. Uyur ve uyandırırım Allah'ım.
Adım Mustafa. Aksırma esnasında okunacak duayı okuyacağım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, aksıran kimsenin elhamdülillah yani Allah'a hamdolsun demesi, onu işiten kimsenin de yerhamukellah yani Allah sana merhamet etsin demesi gerekir. Aksıran kişi yanında yerhamukellah denildiğini duyunca yehdina ve yehdikumullah yani Allah bize ve size hidayet versin veya yehdikumullahu ve yuslihu ve yuslihu balekum. Allah sizi doğru yola yöneltsin ve işlerinizi düzeltsin demelidir.
Ben Yusuf, Efendimizin aynaya bakarken okunacak, okuduğu duayı okuyacağım. Elhamdülillahi Allahümme kema hasente halqi fehasin huluk. Allah'a hamdolsun Allah'ım beni yaratılışımı güzel kıl, benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir.
Ben Serhat Yıldırım. E, Efendimizin su içtikten sonra okunması gereken duayı okuyacağım. Elhamdülillahillezi sekana azben furaten birahmetihi ve lem yec'alu milhen ucacen bizunubina. Anlamı ise bize tatlı soğuk su içiren ve günahlarımız sebebiyle onu içilmez tuzlu su yapmayan Allah'a hamdolsun.
Ben Abdullah Emir. Elbise giyerken okunacak duayı okuyacağım. Elhamdülillahillezî kesani haza ve razakanihi min gayri havlin kuvveti minni ve la kuvvetin. O Allah'a hamdolsun ki benden bir kuvvet olmaksızın bu elbiseyi bana giydirdi ve bunu bana rızık olarak verdi.
Ben Süleyman Bulut. Size Peygamber Efendimizin yemekten sonra okuyacağı duayı okuyacağım. Elhamdülillahillezî at'amena ve sakana ve cealna minel müslimin. Bizi nimetleriyle yediren ve içiren ve bizi İslam üzere bulunduran Allah'a hamdolsun.
Ömer Sancar, Peygamber Efendimizin bir meclisten, sohbetten veya bir toplantıdan kalkarken okuduğu duayı okuyacağım. Subhaneke Allahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyke. Allah'ım seni her türlü noksanlıklardan tenzih eder, hamdimi sana takdim ederim. Senden başka hiçbir, hiçbir ilah bulunmadığına şehadet ederim. Senden mağfiret diliyor ve sana tevbe ediyorum.
Ben Mehmet Can, Peygamber Efendimiz evden çıkarken okunacak duayı okuyorum. Okunucu, okunuşu Bismillahi tevekkeltu alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billahi aleyhil azim. Anlamı Allah'ın adına anarak evimden çıkıyorum. Ben Allah'a dayanıp tevekkül ettim. Her türlü kuvvet ve kudret ancak Yüce Allah'ın yardımıyladır.
İsmim Talhat. <clears throat> Peygamber Efendimizin her sabah okuduğu duayı okuyacağım. Allahümme bike esbahna ve bike esmeyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Anlamı: Allah'ım senin yardımınla sabaha girdik, senin yardımınla akşama kavuştuk, senin yardımınla diriliyor ve senin kudretinle ölüyoruz ve kıyamette varış sanadır.
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum bu güzel hazırlığınız için. Sevgili arkadaşlar, bu güzel duaları hepimiz gün içinde okumalıyız. Ve sevgili izleyiciler, biraz sonra Peygamber Efendimizin dönemlere ayrılmış hayatından bahsedeceğiz. Ama şimdi onunla ilgili çok güzel, çok özel bir filmimiz var.